Merhaba arkadaşlar, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Hikayemiz böyle başlıyor.
Adım Mehtap ve kırk yaşını biraz geçmişim. Evliyim ve bir oğlum var, on sekiz yaşında, bir de kızım var, on üç yaşında. Kocamla aramızda dört yaş fark var. Her zaman evine bağlı ve sakin bir kadın oldum ama başıma öyle olaylar geldi ki hayatımın yönü tamamen değişti. Hamza, apartmanımızda komşularımızdan birinin oğluydu. Hamza, oğlumdan bir yaş büyük olmasına rağmen lisede aynı sınıfta okuyorlardı ve çok iyi arkadaş olmuşlardı. Neredeyse tüm günlerini birlikte geçiriyorlardı. Ben de annesiyle genelde selamlaşır, apartmanda ayaküstü sohbet ederdim. Kocam bu arkadaşlığa karşıydı ve bu çocuk fazla cüretkar, oğlumuza iyi bir arkadaş olamaz derdi. Ama tüm bu endişelerini hep bana söylerdi. Hamza sık sık bizim eve gelirdi ve genelde oğlumla odasına kapanır, bilgisayar ve telefonlarıyla uğraşırlardı. Bir gün evde yalnızken Hamza kapıyı çaldı. Oğlum evde olmadığı için durumu anlattım ama onu içeri davet ettim. Oğlum hakkında konuşmak istiyordum. Ona kocamın kendisine karşı olumlu düşünmediğini ve ona karşı biraz daha dikkatli davranmasını önerdim. Hamza dikkatlice söylediklerimi dinledi ve "Sizin cüret dediğiniz şey bana göre dürüstlük. Ben açık sözlüyüm ve insanlar başlangıçta rahatsız olabilirler ama bu benim tarzım" dedi. Ben de "Her zaman açık sözlü olmak da iyi değildir delikanlı" dedim. O da "Çekingen olmak, Ali gibi olmak da iyi değildir. Bu onun çevresiyle iyi iletişim kuramamasına neden oluyor" dedi. Bana, en azından ben bir kadından hoşlanırsam hislerimi açıkça ifade ederim. Mesela sizin masumiyetiniz yüzünüzde o kadar belirgin ki adeta bir meleğe benziyorsunuz. Ya da daha açık söylemek gerekirse, yüzünüzdeki masumiyet genç ve saf kızlara benziyor. Bu sözler beni şaşkına çevirdi. Ona öylece baktım. Hamza devam etti. Ali böyle hislerini ifade edebilir mi? Kendime geldim ve ona, hadi kalk git evine. Sanırım Ali seninle olan arkadaşlığını gözden geçirmeli dedim. Hamza kalktı ve neden sinirleniyorsunuz Mehtap Hanım? Ben sadece fikrimi söyledim, dedi. Ben de şimdilik git sonra söylediklerini düşünürüm dedim. O da kapıya doğru ilerledi ve Mehtap Hanım, ben densiz biri değilim. Eğer yalnız konuşmak isterseniz hiç sıkıntı olmaz diyerek gitti. Gerçekten sözlerini düşünmeye ihtiyacım vardı. Sanki bana karşı bir ilgisi varmış gibi hissettim. Oysa her zaman kapalı giyinirdim. Evet, başörtüsü takmıyordum ama kıyafetlerim her zaman muhafazakardı. Düşüncelerime dalmışken kapı çalındı. Kapıyı açtığımda Hamza tekrar gelmişti ve "Madem başladım, diğer söylediklerimi de anlatmak istiyorum" dedi. Ne söylemek istediğini sordum. Bir adım attı ve kapıyı arkasından kapattı. Özel konuları seninle konuşmasını ister miydin? Biliyorum ki bunu yapmaz ama o her şeyini bana anlatıyor. Mesela ne anlatıyor Hamza? Öyle şeyler söyledi ki duyduğumda gözlerim fal taşı gibi açıldı.
Ona, lütfen söylediklerine dikkat et, her istediğini söylüyorsun. Sen benim oğlum yaşındasın. Eğer sana bir şey söylemiyorsam, bu söylediklerini çocukluğundan dolayı yaptığını düşündüğüm içindir, dedim. Hamza, belki çocuk olabilirim ama fikirlerimi söyleme cesaretine sahibim. Ayrıca biliyor musun, sizi her zaman zihnimde hayal ediyorum, dedi. Ne yapacağımı bilemedim. Hem sinirliydim hem de bu yaşta böyle konuşması bana ilginç geldi. Kolundan tuttum ve onu evden dışarı çıkardım. Eve diğerleri geldiğinde bu konuyu hiç açmadım. Gece, oğlum, Hamza şimdi gelir dediğinde tamamen normal davrandım. Üstümü bile değiştirmedim, her şeyin doğal olmasını istedim. Bir saat sonra yemek yaparken Hamza mutfağa gelip benden bir bardak su istedi. Su verirken bana başka bir şekilde bakıyordu. Aklımda şu düşünceler vardı. Bu çocuk bana nasıl böyle hisler besleyebilir? Ona ve bu duruma nasıl tepki göstermeliyim? Ailesine mi yoksa kocama mı söylemeliyim? Ya da oğlumu ondan nasıl uzak tutmalıyım? O gece bir fırsatını bulup bana hislerini açmıştı. O gece sabaha kadar doğru dürüst uyuyamadım. Sürekli Hamza hakkında düşünceler aklımı meşgul etti. Rüyalarımda bile Hamza'yı görüyordum ve sürekli ona karşı temkinli olmaya çalışıyordum. Ertesi sabah herkes evden çıktıktan sonra saat on otuz civarı kapı çaldı. Kapının göz deliğinden baktığımda Hamza'yı gördüm. Kapıyı azıcık açtım ve "Burada ne işin var? İşin gücün yok mu ya?" dedim. Hamza, "Dün olanlarla ilgili seninle konuşmam lazım" dedi. Ona, "Git buradan, konuşacak bir şeyimiz yok. Gelmek istiyorsan Ali buradayken akşam gel" dedim ve kapıyı kapattım. Hamza, "Dün yaptıklarım için özür dilemek istiyorum. Hata yaptım" dedi. Bunun üzerine komşuların duyabileceğini düşündüğüm için kapıyı tekrar açtım. Ancak Hamza hızla içeri girip salona oturdu. Ben de karşısına geçip oturdum ve bir süre sessiz kaldıktan sonra, "Evet, söyle bakalım, seni dinliyorum" dedim. Hamza, "Dünkü davranışlarım yüzünden bana kızgın mısınız?" diye sordu. Ona, "Senden hayal kırıklığına uğradım. Sağlam biri olmadığını gösterdin ve düşüncelerini düzeltmen gerekiyor" dedim. Hamza, "Eğer gerçekten rahatsız olduysanız neden tepki göstermediniz? Beni diğerlerine söyleyip evden attırabilirdiniz" dedi. Ben de, Ali üzülmesin diye böyle bir şey yapmak istemedim. Bir dakika kadar ikimiz de sessiz kaldık. Hamza başını öne eğmişti. Sonra, "Kocandan başka biriyle hiç" dedi ama cümlesini tamamlamadı. Ona bu seni ilgilendirmez dedim. Hamza, "Söyle işte, bilmek istiyorum" dedi. Hayır, olmadı ve olmayacak dedim.
Gözlerimin içine bakarak konuşuyordu. Kalk, kalk ve çık git buradan. Sen düzgün bir insan değilsin, dedim. Kapıyı sertçe çarptı ve dışarı çıktı. Yarım saat boyunca hareketsiz oturdum. O kadar sinirlenmiştim ki başım ağrıyordu ve ne yapacağımı bilemiyordum. Zaman geçtikçe bu durumu birine anlatma konusunda endişelerim artıyordu. Hamza birkaç kez daha Ali'nin yanına geldi. Belli ki onun sırlarını açıklamayacağımdan emin olmuştu. Bu yüzden daha cesur davranmaya başlamıştı. Her fırsatı değerlendirerek istediğini yapmaya çalışıyordu. Kafam çok karışıktı. Hem merak, hem merhamet, hem de karışık duygular içerisindeydim. Ama emin olduğum bir şey vardı. Ona verdiğim bu boşlukla işin peşini bırakmayacağını biliyordum. Ertesi sabah evde yine yalnızken kapı çaldı. Hamza'nın olduğunu tahmin ettim. Kapının göz deliğinden baktım ama kimseyi göremedim. Kapıyı açmadım. Zili çalmaya devam etti ve yarım saat kadar sonra bıkıp gitti. Neyse ki yan komşum evde değildi, yoksa işler kötüye gidebilirdi. Gece yine Ali'nin yanına geldi. Yemek yaparken kızımı mutfağa getirdim ki yalnız kalmayayım. O akşam Hamza'nın yanında oturmadım ve yemekten sonra çocuklara sofrayı toplamalarını söyledim. Bu şekilde tüm yollarını kapatmış oldum. Hamza'nın sinirlendiği belliydi ama elinden bir şey gelmiyordu. Ertesi sabah yine kapıyı çaldı. Kapıyı açmadım. Zili çaldı, sonra kapıya sertçe vurmaya başladı. Tüm koridor sesiyle yankılandı. Komşuların dışarı çıkmasından korktum. Belli ki bu çocuk hiçbir şeyden korkmuyordu. Kapıyı açtım ve Hamza hızla içeri girdi. Kapıyı arkasından kapattı. "Ne istiyorsun?" diye sert bir şekilde sordum. Gülerek, "Bir şey konuşmak istiyorum" dedi. Onu dışarı çıkarmaya çalıştım ama direndi ve bir dakika konuşmamız lazım dedi. Kenara çekildim, o da salona gidip oturdu. Karşısında durup, "Ne söyleyeceksen söyle" dedim. Hamza, "Mutfakta yaptıklarımı seviyor musun, sevmiyor musun?" dedi. "Sen tanıdığım en kötü insansın. Arkadaşının annesiyle böyle şeyler konuşuyorsun" dedim. Hamza, "Bir şekilde anlaşabiliriz, biliyorsun. Ben cesaretliyim" dedi ve başka şeyler söyledi. Ona, "Sen çok kişiliksiz birisin, bu hayalini mezarına götürürsün. Tek sorunun hiç ceza almamış olman. Eğer ceza görseydin, büyüklere nasıl davranacağını öğrenirdin" dedim. Ona doğru yürüdüm ve yakasından tuttum, dışarı atmak için çekiştirdim ama onun gücüne karşı koyamadım. Ve o, beklenmedik bir şey yaptı. Hamza, "Bu durumda seni önce genç bir hanımefendi, hatta bakire biri olarak düşünmüştüm" dedi. Yorulunca kalkıp gitti. O an tamamen hareketsiz kaldım ve çevremi bulanık bir şekilde görüyordum. Her taraf kırmızı bir sisle kaplanmış gibiydi. Sadece düşünceler içinde kaybolmuştum.
Bu noktaya gelmesini engelleyebilirdim ama yapmadım. Demek ki sorun bende diye düşündüm. Büyük bir endişe duymaya başlamıştım. Bu durumun hayatımı fazlasıyla etkilediğini hissediyordum. Gerçekten bu olayın başıma geldiğine inanamıyordum. O günden sonra birkaç gün Hamza'dan haber çıkmadı. Görünüşe göre yaptığının farkına varmıştı. Bu süre boyunca yarama evde önceden bulunan bir merhemle pansuman yapıyordum. Yavaş yavaş iyileşiyordu. Ancak hala olan bitene inanamıyordum ve şoktaydım. Bir hafta sonra Hamza akşam evimize geldi. Göz göze gelmeden doğrudan oğlumla odasına gitti. Kocam salonda televizyon izliyordu, kızım da odasındaydı. Bu durumdan dolayı kendime kızıyordum ve çok yalnız hissediyordum. Bir gün öğle yemeğinde kocam oğluma, "Hamza artık haddini aşıyor, her akşam buraya geliyor, burada ne işi var?" dedi. Oğlum sinirlenip sesini yükseltti. "Bırakın, rahat bırakın beni, evimde bile huzur vermiyorsunuz," diye bağırdı. Sonunda kocam sustu ve geri çekildi. O akşam Hamza yine geldi. Her zamanki gibi mutfakta çalışırken yanıma geldi ve sudan bir bahaneyle sohbet başlattı. Yanımda durarak, "Yarın seninle konuşmam gereken bir şey var," dedi. Ertesi sabah saat sekiz buçukta kahvaltı yapıyordum. Kapı çaldı, açtım ve Hamza içeri girdi. Masayı görünce, "Otur, kahvaltını yap," dedi. "Yemeyeceğim," dedim. Ama beni sandalyeye oturttu ve "Ye," dedi. Kendisi de başımda durup konuşmaya başladı. Kahvaltı bitince kalktım, eşyaları toplamaya başladım. Ama o etrafımda dolaşıyor, beni izliyordu. Sonunda "Bulaşıkları topla," dedi. O gün evden çıktı ve bu durum bana çok garip geldi. Çünkü o benden yirmi iki yaş küçüktü ve hayatımda bu tür bir olayla hiç karşılaşmamıştım. Günler geçti, Hamza sık sık geliyordu. Artık eskisi kadar kötü hissetmiyordum ve bir şekilde bu duruma uyum sağlamıştım. Bir gece oğlum, arkadaşlarıyla birkaç günlük bir geziye çıkacağını söyledi. Önce kocam buna karşı çıktı. Ancak Hamza'nın bu geziye katılmadığını öğrenince izin verdi. Ertesi gün öğlene doğru oğlum çantasını alıp gitti. Bir arkadaşlarının Karadeniz'de bir yazlığı vardı ve birkaç gün orada kalacaklardı. Bu süre zarfında Hamza'dan hiç haber almadım. Daha sonra öğrendim ki Hamza da oğlumla birlikte o geziye katılmıştı. Ancak oğlum, kocamın itiraz etmemesi için yalan söylemişti. Oğlum döndükten sonra o akşam Hamza yine çıktı geldi. Oğlum banyodayken çay bahanesiyle odasına gittim ve sessizce "Ne zaman geleceksin?" diye sordum. Hamza, "Merak etme, bir iki güne gelirim," dedi.
Ertesi sabah büyük bir heyecanla kalktım, duş aldım ve hazırlandım. Kendimi okumaya verdim ama kulağım sürekli kapı zilindeydi. Saat on iki oldu ve gelmedi. Oğlum da akşam saat yirmi ikide okuldan dönüyordu. Artık Hamza'nın gelmeyeceğinden ümidimi kesmiştim. Makyajımı temizleyip üzerimi değiştirdim. O gecede Hamza'dan bir haber yoktu. Ertesi gün gelme ihtimalini düşündüm ve saat dokuz otuzda zil çaldı. Kapının göz deliğinden baktım, Hamza'ydı. Aynanın karşısına geçip kendimi düzelttim, sonra kapıyı açtım. Öyle davranıyordum ki Hamza, heyecanla onu beklediğimi anlamasın. Sonraki günlerde bu tür bir heyecan ve bekleyiş içinde geçti. Bazen apartman kapısını açıp koridoru kontrol ediyordum. Birkaç gün sonra Hamza akşam yine evimize geldi. Onunla konuşmak için bir fırsat kolluyordum ama olmadı. Sonunda çay bahanesiyle oğlumun odasına gittim ve "Hamza, pek görünmüyorsun," dedim. "Kusura bakmayın Mehtap Hanım, biraz yoğundum ama en kısa zamanda uğramaya çalışacağım," dedi. Ertesi gün saat dokuzda geldi. Günler böyle geçiyordu ve artık hayatımdaki tüm tabularımı yıkmıştım. Ona bağlanmaya başlamıştım. Zamanla bu durum benim için normalleşti ama kocamın yakında emekli olacak olması beni daha da endişelendiriyordu. Kendime, bu konuları düşünme, bir şekilde yoluna girer, dedim. Ancak Hamza'ya bu konuda bir şey söylemedim. Bu süreçte oğlumdan duyduklarını Hamza'nın bildiğini fark ettim ama kendisini belli etmiyordu. Bu durum artık düşüncelerimi o kadar meşgul etmişti ki hayatıma ve ruh halime etki ediyordu. Çocuklarım ve kocam bile ruh halimdeki değişiklikleri fark etmeye başlamıştı. Artık yorulmuştum ve bu duruma bir son vermeye karar verdim. Ona bir süre cevap vermedim. İlgisiz davrandım. Eve geldiğinde eskiden olduğu gibi ona mesafeli davranıyordum. Ona düşündüğü kadar basit biri olmadığımı göstermek istiyordum. Birkaç gün geçti, Hamza kapıyı çaldı ama açmadım. Telefonuma birkaç kez aradı. Yine cevap vermedim. Sonunda bir mesaj gönderdi. Kapıyı açmazsan akşam gelip her şeyi çevrendekilere anlatacağım. Cevap verdim. Sen gerçekten hasta bir insansın. Bunu yapabileceği ne yapmayı planladığını bilmiyordum. Ancak konuşarak onu bu işten vazgeçirmeyi başardım. O günden sonra Hamza artık geceleri oğlumun yanına da gelmez olmuştu. Son görüşmemizden bir süre geçmişti. Bir gün sabah saat dokuzda zil çaldı. Kapının göz deliğinden baktım, Hamza'ydı. Kalbimin sesini duyabiliyordum. Saçlarım dağınık, kıyafetim uygun değildi. Daha yeni kahvaltı yapmış, evi toparlıyordum. Kendimi toparlayacak zamanım yoktu.
Telaşla kapıyı açtım. İçeri girdi ve kapıyı arkasından kapattı. Seninle konuşmam lazım dedi. Koltuğa oturdu, ben de yanına oturdum. Başladı konuşmaya. Artık böyle devam edemem. Sonra arkadaşı Sait'ten bahsetmeye başladı. Sait güvenilir biridir diyordu. Sürekli Sait'in özelliklerinden ve ne kadar iyi biri olduğundan bahsediyordu. Söylediklerini dinliyordum ama bu konuşmayı hiç beklemiyordum. Sonunda, o zaman Sait'i yarın getireyim dedi. Kafamda, eğer bu iş açığa çıkarsa, komşularımız bir şey fark ederse ya da o kişi güvenilir değilse ne olacak gibi düşünceler dolanmaya başladı. Bir an yaptıklarımın sonuçlarını düşündüm ve hayır, burada olmaz dedim. Hakan, benim endişeli ve sinirli halimi görünce, tamam, kendisi ayarlar dedi. Yarın saat onda parkın karşısındaki ayakkabı dükkanının önünde ol diye ekledi. Verdiği adres evimize sadece on dakika mesafedeydi. O gece saatlerce bir ay boyunca yaşananları düşündüm. Kendimi bazen suçluyor, bazen de benim suçum değil diyerek kendimi savunuyordum. Bu, hayatımın en uzun gecelerinden biriydi ve bir lokma yemek bile yiyemedim. Sabah büyük bir endişe ve kaygıyla uyandım. Sanki bu dünyada değilmişim gibi hissediyordum. İçimde beni o buluşma noktasına çeken gizemli bir güç vardı ama ne olacağını bilmiyordum. Kafam tamamen karışıktı. Eşim ve çocuklar evden çıktıktan sonra hafif bir makyaj yaptım. Uzun, belden lastikli bir etek, dar bir uzun kollu gömlek giydim. Üzerime büyük bir lacivert eşarp taktım ve siyah uzun çoraplarımı giydim. Üstüme de montumu alıp aynada kendime son bir kez baktım. Yorgun bir zihinle o buluşma noktasına doğru yola çıktım. Randevudan on beş dakika önce varmıştım. Sokaklarda biraz dolaştım, vitrinlere baktım ve saat on olduğunda ayakkabı dükkanının önünde bekledim. Beyaz bir Peugeot iki yüz altı dükkanın önünde durdu. Direksiyonun başında Hamza vardı. Yan koltukta hafif sakallı, biraz topluca ama uzun boylu bir adam oturuyordu. Kaslı kolları spor yaptığını gösteriyordu. Arabaya bindim, Hamza hemen hareket etti. İlk birkaç dakika sessizlik hakimdi. Sonra Hamza, "Sait, bu Mehtap Hanım, bahsettiğim kişi," dedi. Onun beni tanımayan bir adamın yanında böyle tanıtması beni rahatsız etti ama hiçbir şey söylemedim. Sait elini uzatarak, "Ben Sait," dedi. Yüzüne baktım, otuz beş yaşından büyük görünüyordu. Sait konuşurken onu dinliyor ama kendi kendime ben nasıl bu hale geldim diye düşünüyordum. Hayatım boyunca gururlu ve prensipli biri oldum. Kimseye boyun eğmedim. Ama şimdi nasıl oldu da bir çocuk ve arkadaşı tarafından bu duruma geldim. Bir apartman otoparkına girdik. Asansöre bindik. Sait bir kat düğmesine bastı. on ile yirmi saniye içinde bir kapının önündeydik. Eve girdik. Karşımda açık bir mutfak, bir tarafta oturma odası, diğer tarafta bir yatak odası vardı. Bu iki kişi önceden bugünkü planlarını detaylıca yapmış gibiydiler. Saatler geçti ve sonunda ağlamaya başladım.
O an ne büyük bir hata yaptığımı anladım. Keşke hiçbir zaman onun hayatıma bu kadar müdahale etmesine izin vermeseydim. O günden sonra Hamza, o gün çektiği görüntüleri bana göndermeye başladı. Bana baskı yapıyordu ve her şeyin daha da kötüleşeceğini biliyordum. Ona karşı çıkarsam bu görüntüleri aileme göstereceğini biliyordum. Ne yapacağımı bilemiyordum. Gerçekten çok kötü bir durumda kalmıştım. Eğer dinleyenler arasında bir çözümü olan varsa lütfen yorumlarınızla bana yardımcı olun. Yorumlarınızı okuyacağım ve bu konuda beni yönlendirdiğiniz için çok mutlu olacağım.
Hikayenin sonu, umarım ki bizim hikayeni sevmişsiniz ve arkadaşlarımıza gönderip ve bizi destek edersiniz. Ve bizi like ve aboneyine destek edersiniz.